Günaydın arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhabalar. Arkadaşlar ilk önce Bitcoin dominansıyla programımıza başlıyoruz. Şu anda kırk beş seksen sekiz civarında yükseliş trendini saatlik grafiğinde yataya doğru bağlamış durumda. Yani dik yönlü aşağı kırmış değil, her an tekrar yukarı dönebilirim şeklinde bir e, çizelgesi var arkadaşlar. Grafikte de görüldüğü üzere. Bu arada Bitcoin durumuna bakalım. Arkadaşlar Bitcoin'de de e, şu anda sanki bir pazar düzeltmesi piyasaya geliyormuş gibi bir hava var. E, bakalım nasıl durumlar nereye doğru yönleniyor. Bollinger bandımızı açalım. Evet. Bir de e, stokastik R S I indikatörümüzü açtık. Bir de diğer ortalamalara bakalım arkadaşlar. Şuradan da Bollinger bandlarımızı biraz e, belirgin pozisyona getirelim. Bu bir, şu iki ve üç. Evet. Daha net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Şurayı da biraz şöyle kaldırırsak. Arkadaşlar şu anda an itibariyle otuz yedi bin üç yüz dolar seviyesinde Bitcoin fiyatı seyrediyor. Gördüğünüz gibi şu iki e, destek ve direnç çizgimizin aralığında devam ediyor. Eğer şurayı aşağı yönlü kırarsa arkadaşlar işte o zaman yön tekrar otuz altı bin lira doğru aşağı yönlü hareketi olabilir. Ee, yukarıdan da yukarı yönlü hareketinde de otuz sekiz bin, en son büyük bir direnci otuz dokuz bin dolar seviyesinde. Ama bir türlü otuz yedi otuz sekiz aralığını aşıp da otuz dokuzların üzerine atamadı e, dünden beri kendini. Peki Bitcoin'de e, akşam yine Elon Musk'ın haberi vardı. Onu sizlere yayınladım. E, izlemeyenler o videoyu izleyebilir arkadaşlar. E, orada gerekli açıklamaları yaptım. Peki e, bunun ardından bugünkü piyasamız ne olur, nereye gider? Arkadaşlar bütün hareketler dediğimiz gibi Bitcoin'e bağlı. Şu anda e, stokastik R S I indikatörümüzde yön aşağıya, Peki Bollinger Bandımızda o da aşağıya, yani ikisi birden uyumlu şu anda yönün aşağıya olduğunu gösteriyor. Bollinger Bandımızda da gördüğünüz gibi ortadaki Bollinger Bandı çizgimizin altından alttaki çizgiye doğru yönünü devam ettiriyor. Bu durumda tabii ki düşüş anlamına geliyor. Yukarı olsaydı yükseliş anlamına gelecekti. Bitcoin için e, yatay bir seyir devam ediyor arkadaşlar. Hatta şuradan bir de e, Bollinger e, Fibonacci atarsak şuradaki, pardon, şunları kaldıralım. Evet. Çizgi destek dirençleri kaldırdık. Şuradan tepeden alttaki dibe bir Fibonacci çekelim. Değil mi? Şimdi burada bizim şurada altı yüz on sekiz bantını gördüğünüz gibi iğnelemiş. Bunun içine atsaydı kendini arkadaşlar ümit vardı, giderdik yukarıya diye. Ama henüz sıfır beş ve e, sıfır üç yüz seksen iki bandını iğneleyerek bu iki arada dönüp dolaşıyor. Henüz kendini yukarı yönlü de almış değil bu grafikte gördüğümüz gibi. Aşağı yönlü hareketi dediğimiz gibi yine e, otuz altı, otuz altı buçuk seviyelerinde e, iğneleyebilir. Peki yukarı dönüşü yine bizim en büyük burada direncimiz otuz dokuz direnci arkadaşlar. Onu aşmadıktan sonra kırk ve üzerlerine çıkma potansiyeli şu anda yok. Ee, tabii ki bugün büyük bir ihtimal pazar düzeltmesine giriyoruz arkadaşlar. Çünkü piyasa kırmızıya dönmüş durumda. Pozisyonumuz bu. Yani Bitcoin için daha fazla detaylı incelememiz e, sonucu değiştirmeyecektir. Şu andaki pozisyon bunu gösteriyor arkadaşlar. Ethereum'da keza Ethereum iki bin iki yüz doksan dolarlarda, onda da görüldüğü gibi görüldüğü gibi yön aşağıya doğru arkadaşlar. Ee, şu anda kırmızı yanıyor. iki bin iki yüz doksan dolarlar seviyesinde Ethereum'un. Ethereum'un çekileceği yerler zaten iki bin iki yüzden aşağı yukarı şuralar iki bin yüz doksan dokuz. Çok aşırı bir şey olursa bin dokuz yüz desteği var arkadaşlar Ethereum'un. Öyle kısa kısa bugün bir pazar yoklaması yapalım sabah sabah arkadaşlar. Piyasamız nereye gidiyor? Evet. AVAX. AVAX'ta durum nasıl? AVAX'ta diğerlerine göre bir miktar yeşillenme var arkadaşlar. Ee, ben Bollinger bantımızdan e, aşağıda var. Nasıl olsa bunu bulut indikatörümüzle anlatmak ve devam etmek istiyorum.
Ichimoku Kinko bulut indikatörü bize her zaman en iyi sonucu veriyor arkadaşlar. Onunla başlarsak daha rahat bir anlatım şekli olacaktır diye düşünebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi henüz bir yükseliş yok. Bunun yükseliş olabilmesi için şu bulutun üzerine kendini atması lazım. Tabi burada üç beş yani yedi sekiz gibi yükseliş olsa da biz bunu yükseliş saymıyoruz. iki saatliğine bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça uzaklaşmış. Mavi kırmızı aşağı yönlü kestiği için şurada şurada yani bir düşüş hareketi olduğunu e, görüyoruz anlık itibariyle. Yani şuradan aşağıya bir düşüş gelmiş, gördüğünüz gibi devam ediyor. Yani yukarı yönlü bir hareket AVAX için de söyleyemeyiz. Şu anda on sekiz dolar doksan sent civarında, on sekiz on dokuz dolar seviyelerinde fiyat hareketi var. Kısa kısa Doge'ye bakalım arkadaşlar. Doge şu anda iki saatlik grafiğinde bulutun içine kendini atmaya çalışıyor ama yükseliş trendi Doge için var diyemiyoruz. Saatliğinde de aynı pozisyonda henüz bir yükseliş eğiliminde olduğunu söyleyemeyiz Doge için. Dememiz için şu bulut çizgisinin üzerine çıkmış olması lazım. Gelelim Shiba'ya. Shiba arkadaşlar saatlik, iki saatlik, şuradan saatliğini alalım. Shiba'da arkadaşlar yükseliş var gördüğünüz gibi. Shiba'da yükseliş var. Ee, gece acil yayın videosu atmıştım. Şu anda yüzde yirmi sekiz tekrar bakınız. Sabah kalktığımda şu anda sabah Avrupa'da saat altı yirmi geçiyor. Türkiye'de yedi yirmi olması lazım. Ki ben kalktığımda on yedilerde on dörtlerde gezeliyordu. Ve şu anda yine yirmi yedi yirmi sekiz bantlarının aralığında gördüğünüz gibi füze gibi altmış yukarı, bundan rally gelir diye söyledim. Bakalım aşağıda uyumlu var mı? Stokastik indikatörümüz uyumlu. E, Bollinger bandımız uyumlu. E, bulut indikatörümüzle de uyumlu bir şekilde devam ediyor. Saatliğine dönecek olursak bulutun üzerine iğnelemiş durumda arkadaşlar. Ha bu arada yani çok güzel bir yükseliş patlayacak şekilde gelecek dersek on iki on üç dolarları yukarı atması lazım. on altı dolarlara doğru kendini, yani sıfırları söylemiyorum arkadaşlar. Ama şu anda en iyi pozisyon Shiba'da arkadaşlar. Ee, tek yükselişte olan o görünüyor gibi geliyor şu anda. Ha, bu yukarı yönlü giderken tekrar geri çekilerek yukarılara devam edebilir diye düşünüyorum. Peki burada ne var? Ee, bulut indikatörümüzde bakınız. Şurada bir bayrak yapmış arkadaşlar. O da o da Shiba için farklı bir pozisyon. Yani şuradaki yüksekliği şuradaki yüksekliği buraya yukarı doğru devam ettirebilir. Ee, takip etmenizde yarar var diye düşünüyorum Shiba için.
Shiba'da güzel bir hareket var gibi duruyor arkadaşlar. Neye göre? Diğerlerine göre. Diğerleri hepsi kırmızıda. Eksi iki, eksi bir, eksi üç, eksi dörtlerdeyken Shiba artı yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekizlerde, yüz yirmi altılarda hareketine devam ediyor. Şu an yüzde yirmi yedi, şu an yüzde yirmi sekiz, otuz altı. Gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir coin'i pop poflamıyorum. Ben, benim ne babamın malıdır, ne çoğunda benim yatırımım vardır. Belli kısımlarda yatırım vardır. Ee, yani nerede neyi gördümse hepsini anlatıyorum size. Hiçbirini ayırt etmeden. Evet, Shiba'dan sonra BitTorrent'e bakalım arkadaşlar. BitTorrent'te de diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bulutun altında gördüğünüz gibi. Bulutun altında. Bu da e, henüz yükselişin olmayacağı. Yani pazar düzeltmesi ye, bugün yiyebiliriz arkadaşlar. Buna hazırlıklı olun. Shiba, e, B T T'de de böyle. Enjin Coin. Enjin, Enjin, Enjin. Enjin'de de e, iki saatliğine de bakacağız. Yok bir şeyi. E, saatliğine bakalım arkadaşlar. Saatlikte de gördüğünüz gibi stokastik R S I ve Bollinger Bandı'na göre onda da bir uyumsuzluk var. Her an e, o da düşebilir. Daha aşağıya yönlü pazar düzeltmesinden o da nasibini alabilir. Şu anda bir nokta on altı seviyelerinde fiyat ana grafiğimiz. Gelelim Dent'e. Arkadaşlar Dent şu anda bekleyin beni diyor. Ben bulutun içindeyim. Bir tarafa kıracağım diyor. Eğer bulutun üstüne doğru hareket ederse yükseliş var. Altına doğru hareket ederse de düşüşe geçebilirim diyor Dent. Ama şurada gördüğünüz gibi kırmızı mavi kesmiş yukarı yönlü bir hareketi var. Fakat bunun için yeterli sayıda bir yükseliş var diyemeyiz. Çünkü bulutun üzerine çıkması gerekir. Holochain. Holochain'de bakalım. Holochain'de de farklı bir durum yok. E, henüz, henüz onun da bir yukarı yönlü hareketi olduğunu söylememiz için erken e, saatlik grafiğinde. Yön yukarı olabilmesi için dediğimiz gibi bulutu yukarı yönlü atıyor olmuş olması lazım. Her ne kadar küçük bir çapta yeşillenme olsa da küçük çapta e, bulutun üzerine çıkması lazım ki arkadaşlar yükseliş trendi var diyelim. Gelelim X R P'ye. X R P'de pozisyon hala hala e, gördüğünüz gibi sıfır, bir doların altında arkadaşlar, sıfır nokta doksan bir. Ha, buralar alım fırsatı mıdır arkadaşlar? Yatırım tavsiyesi değildir ama hepsi hepsi de şu anda alım fırsatına girmiş durumdalar. Geri, daha geri çekilir mi? Olur arkadaşlar, geri de çekilir. Yukarı da döner. Yani ama şu anda diğer pozisyona göre bu fiyat çok ucuz. Yani X R P için olsun, diğerleri için olsun fiyatlarda bayağı e, esneklik var. Yani alım fırsatı verdi bize. Bu fırsatı bir daha verir mi? Onu da zaman gösterecek. Şu anda diyebileceğim bu. X R P'de de pozisyon bu. Ee, bir nokta otuz dokuz gibi bir yukarıda olsa da fiyatı saatlik grafiğine baktığımızda henüz bizim bulutun üstüne çıkmış bir pozisyonu yok X R P'nin. X R P'de de durum bu. Adaya bakalım arkadaşlar. Adada da, adada da aynı pozisyon var ama güzel haberler geliyor adadan. Ada bu haberleri her an fiyatlayabilecek potansiyele sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük çaplı yukarı bir momentumu var ama yükseliş için bulutun üzerine atması lazım kendini diyoruz. R S I ve e, Bollinger Bandımızda da bir uyumluluk var. Aşağı yönlü hareket olduğunu görüyoruz. Ve Chiliz. Chiliz'de de şu anda olumlu bir pozisyon göremiyoruz. E, bir nokta yirmi dokuz civarında bir geri çekilme düzeltmesi var. Pazar düzeltmesi var bugün. Onda da düşüş var. E, yükseliş yok gibi görünüyor şu anda. Yükseliş var diyebilmemiz için bulutun üzerinde olması gerekir arkadaşlar. Ve Stellar Lumen X L M. X L M'de de pozisyonda bir değişiklik yok arkadaşlar. Onda da yön yukarı doğru ama ben öyle zannediyorum ki inşallah yemeyiz. Bugün bir pazar düzeltmesi yiyebiliriz. Burada e, Tron'a da geçtik. Tron'da da pozisyon aşağı yönlü. İki tane bir, iki, üç, dört indikatörümüz de bize aşağıda olduğunu söylüyor bunun. Ee, başka da anlatacağım. Bir de Van'a bakayım arkadaşlar. Ee, yani Harmony. Harmony'de de arkadaşlar pozisyon gördüğünüz gibi şurada kırmızı mavi yine kesmiş, yönü aşağıya doğru. Burada R S I'da bir yatay var. Ee, Bollinger bandımızda da yatay bir çizgi var. Van belki e, diğerlerinden biraz daha hızlı hareket edebilecek potansiyele sahip gibi görünüyor bu grafiğe göre. Evet arkadaşlar, sabahki sizleri bilgilendirme babında çekeceğim videoyu daha fazla uzun tutmayacağım. Piyasa dikkatli olmak lazım. Pazar düzeltmesine girebilir. Bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum ve Shiba'yı takibe alın derim. Shiba'nın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Düşebilirdi arkadaşlar. Yani bu piyasa, piyasada, bu piyasada her an her şey oluyor biliyorsunuz. Ee, biz de biz sadece söylüyoruz. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.